Merhaba. NMIXX bir Christmas şarkısı çıkarttı. J Y P her sene bir grubuna Christmas şarkısı çıkartıyor zaten, alıştık buna. Merak ettim doğrusu çünkü NMIXX'in şarkılarını, iki şarkıları var zaten. İlkini hiç sevmiyorum. İkincisini de biraz beğenmiştim. Belki bu birazcık daha farklı olabilir. Bu arada J K'in Dreamers M V'sine reaction çekmiştim ama görüntü engeli yedi. Konuştuğum yerler haricinde videoyu keserek yeniden yükledim ama yine görüntü engeli yedi. O yüzden iki Dreamers videomda görüntü engeli yedi. O yüzden ikisini de paylaşamadım maalesef. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. bir, iki, üç.
Oh yeah, another year, another round. Are you ready? Look at the sparks in the air.
Yes, I'm ready.
But this year, we gonna bring back the funk. Let's go, gonna be a funky glitter Christmas. 설레임으로 가득한 온 세상을 들뜬 밤 모두 여기로 모여봐.
Bende mi sesi çok açık yoksa altyapı mı çok gürültülü?
우리만의 play. 모두 모여. Oh, this is my favorite. 초콜릿 가득 뿌려진 내 사랑 모양 쿠키까지도 완벽해. That's right. 뻔한 안녕 hello 인사 대신 Feliz Navidad. 지구 반대편에 닿긴 멀리. 모두 환히 빛날 glitter star.
Aşırı gürültülü. Biraz sesini kısacağım.
Funky한 이 vibe 절대 놓치지 마. 하얀 눈처럼
Hala altyapı çok gürültülü. Altyapı neden bu kadar gürültülü? Çok yüksek sesi.
Feel so good, so nice.
Şarkıda da şu zamana kadar ahım şahım bir şey yok.
눈부시게 빛나 Funky glitter Christmas. Feel so good, so nice. 반짝인 시간 속 we're together. 함께라도 빛나 Funky glitter Christmas.
Üyelerin tavırları çok tatlı ama.
On the floor. 함께 춤추는 disco ball.
Oo.
멈출 수가 없어.
Bence bu kısmı güzel gibi.
리듬 위를 groove. Santa 오늘 밤은 이미 You bring joy to my world. 선물 같은
Lili'nin saçlarının rengi çok tatlı ama.
저 별빛처럼 반짝이며 쏟아지는 Christmas time.
<laughs>
Yeah, feels so good, so nice. 온 세상이 shining bright.
Altyapının gürültüsünden şarkıyı anlayamıyorum. Altyapı çok gürültülü.
So nice. 갑자기 시간 속 we're together.
Ya altyapıyla şarkının bestesinin bir uyumsuzluğu var bence.
빛나 서로의 눈에서 더 반짝이는
Altyapıdan başka hiçbir şey duymuyorum. Şaka mı?
나의 곁에 always be there. 함께인 널
Ya.
Yeah. Do you know what I want for Christmas? Tell me. I want my family and my friends and a big party. 우리 빛나게 하는 이 음악 위 서로도 환히 빛나게. Funky glitter Christmas. Yeah, feels so good, so nice. 온 세상이 shining bright. 눈부시게 빛나. Funky glitter Christmas.
O kadar beğenmedim ama ya. Üyeler falan çok tatlılar. M V çok tatlı. Ama altyapı aşırı baskın. Aynı olay Dice şarkılarında da olmuştu. Yanlış mı hatırlıyorum? Niye bu kadar gürültülü altyapılar? Ama üyelerin eğlenmesi ve klip çok tatlı gerçekten. Christmas. Okay. Ay. Çok uzunsa burayı geçeceğim. Tamam, hadi izleyelim. Funky Glitter Christmas. Okay. Öncelikle videoda defalarca kez söylediğim gibi altyapı aşırı gürültülüydü. O yüzden şarkıyı çok sevmedim. Altyapının gürültüsünden üyelerin seslerini duyamıyordum resmen. Şarkıyı da hani o kadar Christmas şarkısı gibi değildi yani. O kadar fazla bir Christmas havası yoktu. M V eğlenceliydi falan ama bence M V'de de o kadar fazla Christmas havası yoktu. Stray Kids'in geçen sene çıkardığı Christmas Evil şarkısı çok daha fazla Christmas havası veriyordu ve sözler olsun, altyapı olsun falan çok daha fazla Christmas çağrıştırıyordu. Bunun o kadar çok yoktu. Klip kötü değildi ama üyelerin tatlılığı, beraber eğlenmesi, hani biraz Christmas eğlencesini anımsatıyordu insana ama o kadar fazla Christmas ruhunu hissedemedim yani bu şarkıdan. Aşırı beğenmedim yani. Bilmiyorum yani bir daha açıp dinler miyim? Ama dinleyebilirim. Hani kötü bir şarkı değil. Biraz fazla gürültülü ve sözler aşırı fazla tekrar ediyor. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Christmas time. Yeah, feels so good, so nice. 온 세상이 shining bright. 눈부시게 빛나. Funky glitter Christmas.